Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için güzel bir model yapacağım. Ben gördüm, çok beğendim arkadaşlar. Yazmam gül kurusu arkadaşlar. Bu ipim gül kurusu, kük yeşili, sarı, koyu lila arkadaşlar. Zürafamı da yaptım, hazırladım. Hep beraber yapalım. Arkadaşlar, modelime başlamadan kanalıma abone değilseniz abone olun. Yorum atın arkadaşlar, beğeni atın. Arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hep beraber birkaç tane yapalım. Arkadaşlar, ilk önce ara yollarımı yapayım. Böyle. Çimene hep böyle oluyor arkadaşlar. Model de böyle bir küçük bir model. Çıtı pıtı, ben çok beğendim. Şimdi birkaç tane ara yolu yapayım. Ara yollarım da hep kuyumcu kafesi arkadaşlar. Bir zürafanın üstüne oluyor. Böyle zürafa yaptım. Zürafanın başına geçtim. Yandaki zürafaya batırdım arkadaşlar. Böyle. Böyle kuyumcu kafesi oluyor. Dağ oluyor. Dağ diyen var. Kuyumcu kafesi diyen var arkadaşlar. Böyle birkaç tane dağımızı yapalım. Sonra motiflerimize başlayalım arkadaşlar. Küçük küçük çiçeklerimize. Başta da ben hep her şeyde de söylüyorum arkadaşlar. Küçük modeller daha güzel, daha gösterişli, daha da yorucu arkadaşlar. Demeyin ki bu küçük, daha güzel duruyor. Ben küçük model çok seviyorum. Ara yollar hep böyle zor bir şey değil arkadaşlar. İsterseniz biraz da kamera arkasında yapayım, videomu uzamasın. Arkadaşlar, lila ipimi taktım. Öbür renk. Şimdi beş tane kuyumcu kafesi sayayım. Altıncısına bir tane yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncısına size bağlı, altıya da yapabilirsiniz. yediye de, beşe de. Bu sizin zevkinize bağlı.
Benimki model olarak ben altıncıya daha uygun gördüm arkadaşlar. Böyle. Şimdi bir tane küçük pırpır yapalım. Çiçeğin yuvası için bu arkadaşlar. Böyle. Bu yeterli. Bunu da biraz çekeyim. Arkadaşlar bu kısa olmuş. Keşke de birazcık daha uzun yapsaydım. Bunu da böyle üç katlı olurdu. Yine iyi. Birazcık olmuş. Şimdi iki kat oldu. Geri döneyim. Bir kat daha da yapayım. Üç katlı olur arkadaşlar. Böyle C üç katlı oluyor. Böyle. Üç katlı oldu. Şimdi içine girelim. Böyle bir düğüm en köşeye atalım. Arkadaşlar tam köşeye bir düğüm attık. Öyle. Sıkı da çekeyim. Böyle oldu. Arkadaşlar şimdi de bir pırpır yapalım küçük. Böyle küçücük bir pırpır. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha da yapalım arkadaşlar. Şimdi üç tane küçük pırpır oldu. Şimdi baştaki pırpıra geçiş yapalım. Böyle. Tam köşede küçücük bir pırpır yapalım an yuvada. Böyle. Şimdi yandaki pırpıra girelim. Zürafa yapalım. Böyle. Yandaki öbür zürafaya da girelim.
Böyle iki tane kaldı arkadaşlar. Üçtü, iki tane oldu. Üç tane küçük pırpırdı, iki zürafa kaldı. Şimdi başa geçelim. Yine aynı yerde küçük bir pırpır yapalım. O kadar ki görünsün arkadaşlar. Şimdi başa geri dönelim. Tam bir tane kaldı arkadaşlar. Böyle. Onda da küçücük bir pırpır yapalım. Böyle oldu. Şimdi yavaş yavaş böyle çekmeden, ama ip de hiç kalmasın. Sıfır ip kalsın. Fazla da çekmeyin, toplamayın arkadaşlar. Böyle. Şimdi onun alttakinde her bir sırada bir tane zürafa yapın. Gelin ama çok çekmeyin. Yuvaya girelim arkadaşlar. Böyle. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi bu ortada üç tane pırpır yapalım. Normal. Birazcık büyük olsun. Çok değil. Böyle. Bir tane daha yapalım. üç tane yapacağım arkadaşlar. iki, üç. üç tane pırpır yaptım. Şimdi bunun yanında küçük pırpırlar yapalım. üç tane. Bunlardan küçük. bir. Zürafadan azıcık büyük. iki, üç. üç tane pırpır yaptım arkadaşlar. Şimdi baştakine böyle arkadaşlar yazmamı böyle döndürelim. Döndürelim. Baştakine giriş yapalım. Böyle. Şimdi aynı yuvada küçük bir pırpır yapalım. Böyle. Aynı yuvada. Başa geçiş yapalım arkadaşlar. Bir, iki. İki pırpırım kaldı arkadaşlar. Şimdi bir tane zürafa yapıp başa geçiş yapacağız. Bu tarafa geleceğiz arkadaşlar. Şimdi iki zürafa kaldı. Gördüğünüz gibi. Geri bunun başına geçiş yapacağım. İpi oraya götüreceğim arkadaşlar. Böyle. Şimdi bu başta da küçücük bir pırpır yapalım.
Bir zürafam kaldı. Zürafamın içine de giriş yapalım. Böyle. Arkadaşlar en başta da küçük bir pırpır yapalım. Böyle. Şimdi bunu da buradan keselim. Böyle. Harika durdu arkadaşlar. Böyle. Model bu arkadaşlar. Ve sarı ipimi takayım. Arkadaşlar ortasında üç tane pırpır bırak, üç tane pırpır bırakmıştım. Şimdi bu pırpırın başına sarı ipimi bağlayayım. Böyle sarı ipimi bağladım. Bu fazla ipimi keseyim arkadaşlar. Pırpırımı yapayım sonra. Kusura bakmayın. Böyle. Bazen insan unutuyor yani insanlık hali. Pırpırın tepesine bir düğüm atalım. Böyle. Buradan buraya geçiş yapayım arkadaşlar. Her bir pırpırda bir tane pırpır yapacağım. Bu da tohum gibi arkadaşlar. Öyle düşünün. Şimdi bu öbürüne geçiş yapalım. Bunun başında da bir pırpır yapalım. Pırpırın başına geçiş yapayım. Bu ipleri keselim arkadaşlar. Böyle. Kestim. Arkadaşlar bunlar hep bir arada olsun. Fazla yaymayın. Böyle. Son hali böyle oldu. Zaten model bu. Arkadaşlar bu model çok güzel. Ütü yapmaya gerek kalmadı arkadaşlar. Çok güzel durdu.
Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar bunu böyle yaptım. Pırpır koymamıştım. O böyle yaptım. Daha bence güzel oldu. Pırpırlı da olur, pırpırsız da olur arkadaşlar. Bunu da böyle yapmıştım. Allah'a emanet olun.